Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada kan aldırmak. Rüyada kan aldırmak, kötü düşünceli ve fesat birinin varlığına delalet eden rüyalardan biridir. Rüyasında kan aldıran kişinin etrafında iyi gözüken, yüzüne gülen ve arkasından kötülük düşünen bir insan peyda olur. Bu kişinin boş ve amaçsız sözleri canının sıkılmasına neden olur. Kötü düşünceli bu kişi sayesinde rüya sahibinin canı sıkılır ve tüm neşesi kaçmaya başlar. Rüya sahibi bu kişinin davranışlarını fark eder ve ona olan öfkesinden dolayı gözyaşı dökmeye başlar. Rüyada kan görmek. Rüyada kan görmek, birçok kaynakta yer alan bilgiye göre iyi, güzel ve doğru olandan uzaklaşmak, hak yolundan ayrılmak anlamına gelir. Bazı alimler rüyasında kan gören kişinin dini terk edeceğini düşünür. Rüya sahibi haram ve günah olan işler yaparak çevresindekilerin olumsuz eleştirilerini almaya başlar. Yaptığı kötü işler nedeniyle yaşamı boyunca ardı arkası kesilmeyen aksiliklerle karşılaşır. Rüya kan vermek. Rüyada kan vermek, gönül ve işbirliği yapılacak olan kimselere işaret eder. Rüyasında birine kan verdiğini gören kişi, onunla ortaklaşa bir iş yapmaya ya da aynı amaç uğruna mücadele etmeye başlar. Rüya sahibi aynı amaç için toplanan kişiler arasında yerini alır ve büyük bir sorumluluğu üstlenir. İşbirliği yaptığı kişiler arasında lider durumda olan kişi, hep birlikte düştükleri zor durumdan çıkmak için çabalar ve en sonunda çabalarının karşılığını alarak onlar arasında takdir görür.